İlahiyatçı Profesör Doktor Mehmet Hayri Kırbaşoğlu. Vücudun içinde bulunan kirli kanın dışarı atılmasında herhangi bir sakınca yoksa, rahatlıkla hayvan bayıltılarak kesilebilir. Burada bizim izlediğimiz İslami prensip, attığımız her adımda insanın olgunluğunu gösterebilme prensibidir. İslamiyet'te bir kural daha var. Bir konuda İslamiyet'le herhangi bir zıtlık yoksa o konu, o iş mübah olduğu kabul edilir. Burada bu söylemiş olduğumuz yöntem ile, yani bayıltılarak bir hayvan rafa gelmiş ise, gıda mühendisleri burada karar verirler ve derler ki, bu gıdanın yenilmesinde herhangi bir sakınca yoktur. Gıda mühendisleri burada bir sakınca olmadığını bildiriyorlar ise, bu gıdanın yenilmesinde herhangi bir sakınca da yoktur.